Şöyle, Özgül Hoca benim annem. <laughs> O yüzden çok şükür ki böyle bir şansım oldu. Annemden ötürü her zaman bunu deneyimleme fırsatımız ve içinde olma şansımız oldu. O yüzden süreç ne zaman başladı diye soracak olursanız katılma şansımız çocukluğumuzdan başladı. Çünkü annemin buradaki olan hikayesi çok eskiden kitaplarla tanışmasından, ufak ufak eğitimler almasından başladığı için bu evin içinde bize de sirayet etti. Biz de kendi hayatımıza geçirmeye başladık ama son 5-6 yıldır ciddi bir şekilde içine girip, sisteme dahil olup neyin ne olduğunu, kendimizin ne olduğunu, kendinle buluşma dediğimiz şeyin aslında adını ne kadar yaşattığını görmeye başladık. Çünkü ciddi anlamda bunu burada bu şekilde anlatabilmek, <laughs> buraya yansıtabilmek çok da mümkün değil. Çünkü gerçekten neyi neden yaşıyoruz, nasıl yaşıyoruz, çocukluğumuz bize neler getiriyor, kısır döngülerimiz nerelerden geliyor? Aslında bizim çok da önemsemediğimiz 0-8 yaş arasında neler yaşıyoruz, nasıl bakış açıları kazanıyoruz, bu bakış açıları bize bu hayatımızda nasıl sirayet ediyor? Bunları keşfettikçe artık acı çekmiyorsunuz. <laughs> Acının içinden geçebiliyorsunuz ve 24 yaşında bunu deneyimleyebilmek benim için çok mükemmel. Çünkü bir şeyle karşılaştığımız zaman, çünkü zaten bir sınavın içerisindeyiz ve bu sınavın içinden geçerken bir şeyle karşılaştığımız zaman ya aslında bu buradan geliyor. Aslında bunun sebebi bu. Oturup ya neden bu şekilde oluyor, neden bu benim başıma geliyor, ben neden sürekli bu durumu yaşıyorum değil artık. Bunu bir yerde bırakıyorsunuz. Çünkü artık kendinizi tanıyorsunuz. Çünkü çocukluğunuzda size gelen şeylerin neden geldiğini biliyorsunuz. Neden yaşadığınızı biliyorsunuz. Biz burada çok mucizelere şahit olduk. Gerçekten kendim de dahil olmak üzere. Kendimi tanıdığım zaman, bildiğim zaman neleri değiştirebileceğim, neyi nasıl isteyebileceğim, içerideki gücün ne olduğunu, o kadar çok madde madde, adım adım, o kadar güzel yaşadık ki artık gülmek ne demek, <laughs> huzur ne demek, ben ne demek, benlik ne demek. Bunlar hepsiyle ciddi anlamda tanışıyor olmak bizim için çok güzeldi.
Evet, herkesin dikkatini çeken konu bu. İşte ne kadar şanslısın. Annem böyle bir şey yapıyor, böyle bir sistemin içerisinde. Evet, çok şanslıyım gerçekten. Tıkandığım her noktada ulaşabileceğim bir kapım her zaman var. Bizde de sorunlar oluyor. Çünkü madde dünyaya da çalışıyorsun bir yandan. Her ne kadar bu sistemi bilsen de bazen bazı şeyleri yaşaman gerekiyor ki o farkındalığı oradan alabilesin. Yani annemin bu sistemi bilmesi ya da benim bu sistemi bilmem bizim aramızda problem yaratmayacağı anlamına gelmiyor. Ama sorunlarımızı farklı şekilde çözüyoruz. Hani ya annem şöyle yaptı değil de ben annemle neden bunu yaşadım? <laughs> Annem işte Ebru'yla neden bu problemi yaşadım acaba? Ebru bana ne öğretmeye çalışıyor? <laughs> Tarzında bir bakış açısı geliştiriyorsunuz bir yerden sonra. Ve bu çok muhteşem bir şey. Çünkü anne baba gerçekten hayatımızda çok büyük rol oynar. Herkesin hayatında çok büyük rol oynar. Belki bakıldığı zaman bana göre travmaların %90'ı anne babadan gelir. Çünkü 0-8 onlarla geçtiği için. Ve bunu böyle bir farkındalıkla yürütebilmek gerçekten çok güzel olabiliyor. Evet, çok tartışmıyoruz. Evet, çok problem yaşamıyoruz. Yaşadığımız zaman da güzel bir sistem içerisinde ilerletmeye çalışıyoruz. Ve bu bizim için gerçekten çok büyük bir şans. O yüzden kendimi bu konuda çok şanslı hissediyorum. <laughs> Öyle, çünkü bir şeyler yaşamadan öğrenemeyiz. Yani bizim başımıza bir şeyler gelmeli, bir şeyler olmalı, bir şeyleri görmeliyiz ki onu neden yaşadığımızı fark edip en başta onu yaşadığımızı fark etmek. Çünkü biz her zaman sitem eden taraf oluyoruz. Çünkü insanoğlu olarak kurban bilincinin içerisinde olduğumuz için sürekli bir sitemkarlık var. Ama bir şey yaşadığını fark etmek çok önemli bir nokta. Evet, bir şey yaşıyorum. Böyle bir şeyle sınanıyorum. Ama bu bana ne öğretiyor? Bu şekilde yaşadığımız şeylerin içinden geçiyoruz. Bizim amacımız zaten yaşadıklarımızı engellemek değil. Hayır, bundan sonra kötü şeyler yaşamak istemiyorum değil. Evet, tabii ki de yaşayacağız. Çünkü yaşamazsak öğrenemeyiz. Yaşayacağız, deneyimleyeceğiz, fark edeceğiz, o orada kesilecek. Annem tamamen bunu veriyor insanlara. Kendisi de diyor, doğaüstü bir şey yapmıyorum. Ben içinizdeki yolu gösteriyorum size. Evet, içimizde böyle bir güç var. O yüzden bu çalışmanın adı kendinle buluşmak. Kendimizle buluşabilmek çok önemli bir detay bence.